Host'ta geçen bölüm.
Geçen bölümden hatırlarsınız. Uçak böyle bir şey olur. Nasıl bir kazaysa yolcuların alayı kurtulur. Japon bir kız da kurtulur. Herkes ağaçtan düşen bahar armudu gibi yerlere saçılır. Kadir mevzuya ilk uyanan olur. Adadayız, yan bastık falan der. Herkes zamanla uyanır. Arto oranın Heybeli ada olduğunu iddia eder. Sonra olaylar gelişir.
Ya kardeşim, çok esiyor burası ya Arto.
Mustafa abi bak burası ada, burası çok eser. Bak ben düşerken cebime sandviç attım. Gel biz kopalım bu gruptan. Ben bunlara hiç güvenmiyorum. Fitneci hepsi bunların.
Arto, milletin arkasından konuşma. Hep beraber bir şeyin içine girdik. Buradan da beraber çıkacağız. Şimdi herkes toplansın. Uçak kazasının sebebini bulalım lan.
Toplanalım kardeşim. Ha, anlatıyorum dinleyin. Şimdi benim böyle elimde bir kutu kola vardı. Açarken biraz zorlandım. Elim takıldı. Birden zorlayınca elim cama çarptı, cam kırıldı ya. <laughs> Ondan olabilir.
Olmaz lan öyle. Yedek cam var. Ben kendi sebebimi açıklıyorum. Pilot kabinine selvi boylum al yazmalım yazan nazarlık asıyordum. Pilotun görüş açısı kapandı. Rüzgar da vardı. Ondan mantarlamış olabiliriz.
Kadir'im, bir de Japon'u dinleyelim. Şşş, Japon, anlat bakayım. Neden düştük sence?
Daha boçako, alengirli Tokyo, mutashi ilijan takai desu.
Hiçbir şey anlamıyorum Japon'um.
Ben söyleyeyim, bu Japonlara güvenilmez. Hepsi aynı bunların, gözlere bak nasıl kızmış.
Ya onların gözü zaten kısık kardeşim. <laughs> Bir dakika tartışmayın ya, Allah Allah. Ben uçağın kalıntılarını bırkalarken kara kutuyu buldum. Play tuşu falan var. Ay basıyorum dur. Anlarız şimdi neden düşmüş.
Evlerinin önü boyalı direk. Hadi kızım aç şu camı da biraz hava girsin. Havasız kaldı burası.
Ayol olur mu? Camı açarsak uçak düşer. Dur ben biraz içecek alıp geleyim. Sen uslu uslu otur burada.
Aman ne olacak canım, alt tarafı bir.
Vay babam vay. Arto!
Ya kaçtı galiba bu.
Kaçtı tabii. Yavuz'un minibüsünde dünyanın en heyecanlı dizisi Höst sürüyor. Uçağı düşüren gerçekten Arto mu? Başka kurtulan var mı? Adanın ötesinde ne var? Hepsi ve daha fazlası Yavuz'un minibüsüne özel Höst'te. Höst. Dünyanın gözü bu dizide. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hepiniz Höst'te kalın.